Al işte sana 0 TL'lik intro. Al sana, al sana, al sana, al sana, sana işte 0.
Evet arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu an videodayım da çok uygunsuz bir zamanda açtım videoyu. Şu an saldırı altındayız. Allah Allah, Enes Batur kaza. Allah. Bismillah. Hadi şunu öldüreyim. Lan öl. Edeceğim de arkadaşlar, çok kötü bir giriş oldu ama fena da olmadı. Arkadaşlar bugün PUBG oynuyoruz sizlerle birlikte. Bakın nasıl adamları hemen yaraladım. Aha, babanızla Baba Piro'lardan şey alın arkadaşlar. Siz de Baba Piro olmak istiyorsanız önce like atın, abone olun. Ondan sonra kral da sizsiniz. Tacı giyen de sizsiniz lan. Şuna birazcık acıdım da. Birazcık şu şey giyeyim de. Ondan sonra öldüreyim bunu. Lan el. Lan ölmüyor bak bir de. O kadar can verdik sana. O kadar kaç saniye bekledim. Ölmüyorum lan hala. Öleceği yok hele. Öleceği yok vallahi. Ya aa, ölmüş lan. Aga be. Aga be. Ölmüş oğlum ya. Oh, iyi eşya çıktı. <laughs> Ay. Şimdi aha, burada yara bandı var mıydı ya? Neyse aldık be. Şimdi gidelim. Aa, bir arkadaş ölmüş. Allah rahmet eylesin. Ölmüş. Orada bir kırmızı bir tane sandık var. Kırmızı sandıklar oluyor ya. Bu vardı da. Şeye gitti ya. Aldılar herhalde. Kırmızı şey gitti. Ateşi gitti. Ateşi miydi? Buharı mıydı? Ama araba inşallah patlamaz. Uy fena. Oha. Lan, ne güzel uçmadık mı lan? Bakalım. Lan saldırı mı yapıyor? Bu arada oyunun sesi duyulmuyor size. Ben sadece oynuyorum. Lan saldırı yapıyorlar. Lan koş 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 koş. Allah hadi Ahmet yaparsın. Neredeler la bunlar? Saldırı yapıyorlar da yapmasına. Bunlar nerede?
Orada mı lan la? Yok. Allah Allah. Oha, gördün mü? O nerede lan? Dur bir çıkayım ya lan. Lan! Ne oluyor? Lan patladı araba. Lan sıkmayın abi. Lan sıkıyorlar. Lan! Lan! Hayır! Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Bu oyunda nasıl robot olunur? Evet. Öncelikle ölüyorsunuz. Sonra en altta dönüşüm çıkıyor. Sonra böyle robot oluyorsun. Ne yapıyorsun? Cık. Cıcık ne yapıyorsun? Cıcık. Bak kilot giymiş, donatlet giymiş. Ya ayıp ya. Tövbe tövbe ayıp ya. Bir üstüne üşüyeceksin oğlum, üşüyeceksin. Neyse arkadaşlar çıkayım maçtan. Adam da ne? 30. aldık be. Bir dahaki sefere. Aga. Neyse arkadaşlar. Tamam diyelim. Lobby diyelim. Ah. Arkadaşlar başka PUBG videoları gelsin mi? Yorum atabilirsiniz. Daha çok like ve abone ile yeni video gelecek. Eğer 50 like gelirse çok lan. Hadi likesız olsun. Arkadaşlarım. Aha. Uf, şirin tavuk tava. Güzelmiş. Hemen kuşan, hemen hemen. Lan bu ne lan? Kapat şunları. Kapat. Kapat. Arkadaşlar bu arada karakterim nasıl? At kafası. Yanında kuş var. İğrenç, değişik. İğrenç de değil, komik bir şey yani. Arkadaşlar Allah'a emanet. Kapanış. Burası Armut Up. Bak at kafası diyor ki abone olup like atmayı unutma. Burası Armut Up. Her zaman video. Abone olup like atmayı unutma. Allah'a emanet. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay.